At kaçacak oldu, hemen ben tuttum böyle. Bir tane vurdum. Mesela at durdu. <laughs> Kafa yerine geldi. Ben bindim.
E, düş, düştü mü?
Ben bindim.
Bak, bak adamlar nasıl yaptırıyor gördün mü?
Yaptı.
Eğitim yarıyor.
Ben ayakta ne vuruyoruz ha? İpi tutuyoruz böyle şak şak şak.
Bunların eğitimini sikeyim. Dün ne çiftelemiş onu söylesin.
Attı mı? Nasıl yapıyor?
Ya amına kodum bir çekti. Bak ben buradan tutuyorum abi ağızlıktan. Tamam mı atı?
He.
At böyle bir kalktı. Arkaya buraya bir sürttü amına koyayım.
Pantolonu
Benim
Sürttü mü vurdu mu?
çıkar.
pantunu açtı.
Vallahi çıkardı.
Ha amına koydum çıkardı.
<laughs> Hatta
Bundan sonra benim burada kanıyor amına koydum.
o kadar.
Bunu avula götürdüm.
He.
Şakkada şak, şakkada şak, şakkada şak. Böyle yapıyor.
Kanattı mı?
Ha, tamam mı? Azıcık ağzını kanatmış böyle, ağzını kanı böyle, ağzına köpük geliyor böyle. Hüseyin karşısına amına koyayım. Bırakın lan şu atı.
Bacağını nasıl soktu oraya?
Hüseyin sizden atı yetemiyor. At bir çifte atıyor Hüseyin'e.
Bacağını nasıl soktu?
Hüseyin kaçıyor amına koyayım.
Bacağını nasıl soktu?
Hüseyin kaybolmuş, bir bakıyoruz.
Oğlum at senin götüne sokmuş çiftesini amına. Ta ne yapsın?
Bacağını nasıl soktu?
Soksun.
Kan çıktı üzerine amına koyayım.
Soksun, ben ne yaptım? Git bak bakayım atın hali var mı? Bayıldı at.
Çobana bindirmiş bayıldı.
Ben de bindim oğlum.
Kan çıktı mı?
Oğlum arkadan binmişsiniz siz ata, tabi bayıldı.
Hakan atı öldürmüş olmayın lan.
Yaşıyor da böyle çok nefes alıyor şimdi.
Ar arkadan binmişler bunlar ata kesin.
Ya sikerim la. Senin gibi biz eğitilmiş atlara binmiyoruz.
Belli.
Amına kodum at. Arpa çok atlar zayıf diyorsun, arpa alıversene bir bakır.
Vay orada. Versenize.
Ha, amına kodum benim paramdan tabii canım var ya.
Git bakayım. Senin paran çıkar lan cebinden para.
Oğlum madem senin atınsa ben sana atı vereceğim, eğeri de vereceğim, sus.
Tamam çıktı lan cebinden para. Çuval getir orada.
E eğeri de vereceğim. Sen bana düğme yapma, atların hepsi benim, tamam mı?
Senin dümeni de sikerim, kör gözünü de sikerim Hakan.
Kan çıkardı mı kan?
Amına koyayım beygirler kaybolunca Hüseyin gel diyor.
Hakan.
Böyle yapıyor.
Hakan.
Öf.
Hakan.
Yok ben şimdi işim var amına koyayım. Bir bakıyorum Hüseyin kahvede oturuyor.
He? Bir de gel gel he? He? Çek lan elini, çek çek elini çek. Elini çek.
Düştü lan, arkası düştü. Arkası düştü lan.
At buraya mı vurdu? He?
<laughs> Amına amına.
Buraya mı vurdu? At mı buraya mı vurdu?
Seni amına koy.
At buraya mı vurdu?
<laughs> Sikim.
Buraya mı vurdu? Burası. Tam burası. Tam burası. Tam burası tamam. Tam bura.
Donu çıkar bakayım. Donu çıkar, nereye vurmuş?
Dur dur.
Dur bakayım donu çıkaralım mı?
Çıkar.
Sikim.
Donu çıkar donu.
Senin amına koyacağım ben. Bir tahta bindireceğim benim amıma koysun lan.
Ey.
Göt onun lan. Her aradığında telefonu kapatacağım o zaman. Hatta numaranı bile sileceksin.
Aramayacak zaten oğlum. Silin lan numaramı.
Hat sileceğiz lan.
Konuşmayın lan bize. Konuşmayın.
Senden konuşan da cümle alem.
Hakan gel Hakan. Hakan gel.
Siksin amına koyayım.
Lan Hakan.
Amına konuşuyor. Beygirler kayboluyor. Hüseyin işim var benim. Bir bakıyorum Hüseyin burada oturuyor.
Neredesin sen? İşim vardı. Kahvede çay içiyor.
Neresi ağrıyor oğlum? Acık git bakayım hadi.
Ha?
Acık neresi ağrıyor gel.
Acıyor oğlum.
Ya bir şey almamış, kandırıyor lan.
Vallahi ya bir çekti buraya.
Bana şöyle çıkar bakayım.
Şiş.
Aç bakayım.
Bakma lan.
Yara olmuş, yara olmuş lan.
Kameraya gel.
Kamerayı açmıyor oğlum vallahi.
Gerçek yara olmuş ha bak. Dön bakayım, dön dön.
Vallahi <laughs> ayağın izi çıkmış ama.
Hakan dön.
<laughs>
Yara olmuş lan. Bak.
Artık ayağın izi çıkmış ama.
Hakan.
Oğlum siktiririm senin Nazım abiye bak ha.
Açsana. Açsana.
Amına koyayım bizim mahalleden geçemezsin.
Sen kimin mahallesinde oturuyorsun oğlum?
Oğlum bizim arkamızda Nazım abi var lan, tamam mı?
Dıngırlan mahallesinde oturuyorsun. Dıngırlan mahallesinde oturuyorsun oğlum sen.
Siktir git lan dıngıla diyoruz.
Yumruk gibi, yumruk gibi derisini soydurmuş. Yumruk gibi derisini soydurmuş.
Bunu bir korum amına koyayım. Bir sağ bir sol.
Arkadaş. Amına koyayım götünü açarım bak kamera karşısında.
Bir sağ bir sol.
Açamadım. <laughs> Aç aç çekti.
Götü açıldı salona.
Ben kimin götünü açacağımı biliyorum.
Sen ama.
Oğlum.
Okçuladan geçme. Kurşun denettirme. Kurşunu böyle tak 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 mesafelerim böyle.
Bakayım baksana neresi?
Tam böyle ortadan böyle.
Oğlum manyak mısın sen? Yara var lan burası. Dur lan. Burası mı? Bura mı oğlum? Oğlum burası mı? Bura mı lan?
Ah, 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 tamam lan bırak ah. Kanadı.
Garadı mı? Bakayım.
Seni.
Burası mı? Bura mı?
<laughs> Nasıl yapıyor?
Oğlum acıyor acıyor.
Oy, burası mı?
Oğlum derin kalk.
Ha? Deri mi kalktı? Bakacağım mı lan? Bakacağım oraya. Aç vallahi bastım. Bastırırım. Bana ne oğlum?
Fotoğrafını neyi çeksen lan?
Oğlum bak.
Hakan.
Vallahi bastırırım.
Tokat çekelim.
Hakan.
Vallahi bastırırım.
Hakan. Hakan acı çekem diyor bak abi işte.
Ah!
<laughs> Tut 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 tut.
Garı garı. Sen kurşun denettirme oğlum. yirmi dört yirmi dörtlük pozu alırım tak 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 tak.
yirmi dörtlük koza mı?
Tak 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 tak.
Eh, makine Keleş gibi şimdi lan sen.
Lan çekiyor.
Ya amına koyayım. Biz caddadayız oğlum.
Vereyim mi? İçeyim mi? İçeceğim.
Ya siktir git. Amına koyayım bari bir bok yapma, sigara iç.
Çok dehşetmiş lan. Nasıl öyle? Nallı mı o? Ha?
Çok göt biliyor musun ya?
Bir avuç çiçeği gibi soydurmuş lan.
Amına koyayım nalın izi çıkmıyor. <laughs> Bak bak.
Baba baba baba.
Göt çürümüş ama.
Dön aşağı dön.
Götü bozuk aga bak.
Kaldır yukarı.
<laughs> İyi koy.
Şey kaldır lan.
Bakayım, bakayım.
Parke kaldır parke.
Oğlum sen götünün üstünde biliyor musun?
Ha bak.
Ayağın izi çıkmış ama.
Çok dehşetmiş lan.
Burası çürür ha.
Bir vurdu amına koyayım böyle kaldım.
Öl.
Araba dedim tut lan.
İç kanama falan olmasın valla.
Diş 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 diş.
Söyle bakayım.
Bir kodum bir kodum bir
Amına koyayım kes.
Ne diyor bak.
kodum.
Bak ne diyor.
O bak şimdi çok basit ha. Orası şimdi kan toplayacak.
Hakan iç kanama olmasın lan.
İç kanama vardı oğlum.
Kıpkırmızı.
Böyle doktora gittim hemşireye.
Alican. Şş, oğlum şimdi orası kan toplayacak.
Ama amına.
Böyle mosmor olacak.
Seden.
Moralmış zaten.
Çürüyecek ama ölür yakında.
Moral yok lan bir şey olmaz.
Ha siker lan ölürse. Ölüm oğlum beygiri.
Ölürsün tabi. Açsana şunu bir.
Ölmeden önce beygiri vururum sen bilemezsin. Aa.
Oğlum bir açsana şunu.
Açarım lan.
Aç lan.
Bir şey olmaz ya.
Götün yiyor mu? Aç lan.
Şey iyileştir orayı iyileş.
Aman koyayım.
Hakan.
Bir vurun bir vurun bir vurun. Sağ çıkamazsın. Bir kodum bir kodum bir kodum.
Ben iyi koymuşsun sen.
<laughs>
Ata iyi koymuş ama. Götüne geçirecekmiş.
Kodu oğlum kodu. Kodu ben ne yaptım peki?
Ne yaptın lan?
Anasını siktim bunu.
Gördün mü? <laughs>
Oğlum bu beygire binemeyeceksin yemin ediyorum bak bak.
Siz o arka... Siz ata bak bak.
Bak Allah var. Bak Allah var.
Oğlum siz ata böyle böyle mi bindiniz?
Allah var.
Bak bak bana bak. Siz ata böyle mi bindiniz? Arkadan böyle mi bindiniz?
Yok böyle bindik. Beş kere böyle tak tak tak.
Belli zaten.
Ben sana Hasan dedim atı tut. Ben <laughs> öyle bineceğim. Öyle bineceğim. Beş kere yaptım ondan sonra ben tuttum.
Beş kere.
Beşe kere yaptınız yani.
Ha beş kere.
Oo beş kere de çok lan.
Ondan sonra şimdi Poyraz gibi bir yavru çıkar yani.
Duvarları falan tosladınız mı Poyraz?
<laughs> Sen abi kurşun denettin o bak yemin ediyorum.
Beş kere uyanmış. O da beygirde bir kere yapmış.
Aman abi gece uyutturmayacağım lan, torpil atacağım lan, atmayın ta burada.
Amına koyayım evi de aradım valla.
Ki.
Bak. Amına koyayım fişek.
Sıfır bozuyu çıkarttırma oğlum, tüfeği çıkarttırma.
Çuvalla fişek var amına koyayım.
Ta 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 ta. Sen pompalı var oğlum bizde, senin gibi amına gırk tabancala yok bizde. Biz senin gibi. Senin gibi kaç tane insan gördüm ben ya. Sen bana vızsın amına koy.
Öldürdün mü lan?
Oğlum.